Galiba önce bir dışarı çıkıp yükseğini yapacağım. Sonra geri dönerim.
Niye döneceksin ki hazır gitmişken?
Kendi ülkeme hizmet etmek isterim. Hak ederek elde etmenin tadını seviyorum ben. Ben mesela sadece saygı duyduğum insanların ne dediğini umursarım. Yani gerisi beni ilgilendirmez.
Konuşması kolay. Sen onlardan değilsin.
Çevre insanı belirlememeli bence. Sen çevreni belirlemelisin. Yani tercih meselesi.
Vallahi doğru diyorsun kanka. Ben de Belarus'a yerleşeceğim. Açacağım bir şirket. Bir de villa aldım mı? Oo, gelsin cillop gibi karılar. Her gün ikişer ikişer götür.
İğrençsin Batu.
Ne var şu Ruslarda anlamıyorum yani. Salak mısınız siz?
Siz anlamazsınız Mügeciğim.
Rus deyince çıkıyor bizimkiler.
Kıskanıyorlar.
Salak şey. Larını mı kıskanacağız? Yoksa evimizde hizmet edişlerini mi?
Ne oluyor Ece?
Türkiye'nin en seçkin okullarından birinde okuyorsunuz. Yaptığınız şu kuş beyni sohbete bak.
Kızım sana ne oluyor?
Hakaret ediyorsun ama.
Az bile söylüyorum. Ya biraz adam olun be. Beyninizi biraz iyi şeyler için çalıştırın. Korkmayın, acımaz. Sen de bir kadın olarak söylediklerini bir düşün istersen. Şunlardan farklı konuşmuyorsun. Aynı kafa.
Manyadım be Ece. Şurada iki sohbet edip kafa buluyoruz.
Ya baydı artık. Siz buna sohbet diyorsanız. Buyurun, devam edin.
Güzel kızım benim. Yavrum.
Ben burada ineyim. Buyurun.
Biraz hızlı gider misiniz? Kaç kere söyleyeceğim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.